Kadınlar toplumun yarısıdır. Iraklı kadınların İslami yaklaşıma, ulusal ve sosyal sabitlere uygun olarak kalkınmasına yardımcı olmak için ulusal bir stratejiye doğru sloganı altında bilimsel konferans düzenlendi. Başkent Bağdat'ta Yükseköğretim ve Bilimsel Araştırma Bakanlığı tarafından düzenlenen konferansa katılım yüksekti. Yükseköğretim ve Bilimsel Araştırma Bakanı Naim El-Abudi ile çok sayıda yetkilinin hazır bulunduğu konferansta kadınların toplumda önemli bir yere ve çok büyük sorumluluklara sahip olduğu beyan edildi.
أطلقنا بصراحة يعني هذا المؤتمر هو مؤتمر مهم جدا، حضرته أغلب.
Bu konferans yüksek derecede önem taşıyor. Konferansta Yükseköğretim Bakanlığı'ndan, Eğitim Bakanlığı'ndan ve sivil toplum örgütlerinden kadınlar hazır bulundu. Toplumun başarılı olması kadınların başarısından kaynaklanıyor.
Yükseköğretim ve Bilimsel Araştırma Bakanlığı'na bağlı kurumlarda ve üniversitelerde işlerinde ciddi olan Iraklı kadınlar görev yapıyor.
وزارة التعليم العالي والبحث العلمي تعنى به.
Yükseköğretim ve Bilimsel Araştırma Bakanlığı kadınların kalkınmasına büyük önem veriyor. Toplumun gelişmesinde kadınların rolü büyüktür. Üniversite kuruluşlarında bilimsel yeteneğe sahip kadınlar mevcuttur. Irak üniversitelerinde yüzde kırk bir oranla kadınlar görev yapıyor.
Türkmence Eğitim Genel Müdürü Münibe Muhammed ise kendisini konferansa davet edenlerden teşekkür etti.
Burada hazır olduk. Bir mü'temar, mü'temar ilmi لتنمية المرأة العراقية adıyla bize bir davetiye geldi. Ta'lim el-Ali'den ve Vizaret Terbiye'den ve onun için burada hazır olduk. Ve teşekkür ederim bize davetiye yollayanı ve teşekkür ederim bu işe kalkanlar, güzel bir mü'temar idi.